Selam arkadaşlar, ben Nalan Onur. iki bin yirmi ikinin ilk videosuna hoş geldiniz. Biraz geç oldu değil mi? Doğru diyorsunuz. Biraz geç oldu. Ee, iki bin yirmi bir bana hiç ama hiç iyi gelmedi arkadaşlar. Hiç sevmedim. iki bin yirmi biri hiç hatırlamak bile istemiyorum yani. Yani fiziksel olarak, ruhen, psikolojik olarak her konuda hiç iyi gelmedi bana iki bin yirmi bir. Hiç hatırlamak dediğim gibi istemiyorum. <laughs> O yüzden gördüğünüz gibi sadece bu kadarcık kitap okuyabildim. Bu kadarcık mı derken yani bazılarına göre daha çok, çok olabilir. Bazılarına göre az olabilir. Ama genelde bakıyorum insanlar yetmiş, seksen, yüz bilmem kaç böyle kitaplar okuyorlar. Maalesef ben bu kadar okuyabildim. Çünkü gerçekten dediğim gibi zor bir seneydi benim açımdan. iki bin yirmi birin sonunda aslında ben bu videoyu çekmek isterdim. Aralığın son haftası sizlerle paylaşmak isterdim ama bir sürü problemlerden dolayı işte, e, video çekme düzenim de bozuldu. Kitap okuma düzenim de bozuldu ama her şey iyi olacak. Hatta, e, <laughs> eğer izlemediyseniz buraya linkini paylaşacağım. Geçen sene iki bin yirmi bire girerken aman Allah'ım ne bir ümitler ne ümitler. Ay harika olacak, iki bin yirmi bir şöyle olacak böyle olacak. Ümit olmadı. <laughs> Evet, olmadı. Yani iki bin yirmi iki ile ilgili hiçbir beklentim yok arkadaşlar. Beklemiyorum. Ne gelirse razıyım. Yaratı, yaratıcı, e, yaradan ne takdir ettiyse onu yaşayacağız. Beklemiyorum. <laughs> Gelsin görelim. Onu diyor, bu şekilde söylüyorum. Ee, okuduklarımı da sizlerle hemen ismen paylaşmak istiyorum. Tabii bu kadar kitabın her sürekli detaylarını veremem. Ee, son okuduğum kitaplar da bunların içinde. O kitaplarını da bir sonraki videoda sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Bunların sadece isimlerini vermekle ufak birkaç not belki söylerim. Bu şekilde yetinmek istiyorum. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Şimdi geçen sene e, acayip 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 böyle merakla başladığım ilk seri aslında benim Yeşil'in Kızı En serisiydi. E, onunla ilgili e, videolarım var. Alışveriş videoları var, yorum videoları var. Eğer izlerseniz kanaldan bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. E, e, seri zannediyorum sekiz ya da dokuz, dokuz muydu? dokuz e, kitaptan herhalde oluşuyor. Ben ilk dört kitabını aldım. Çok büyük beklentiler içinde aldım. Netflix'te kitabını, e, filmini seyretmiştim. Çok dizisini seyretmiştim. Çok bayılmıştım ama ilk iki kitap çok güzeldi. Fakat üçüncü kitap beni o kadar e, de, demoralize etti ki. Yani çok hiç hoşlanmadım. O yüzden dördüncüyü de çok zor okudum. Ve açıkça söylemek gerekirse e, seriyi tamamlamaya tamamlamak içimden gelmedi. O yüzden ilk dört e, cildini okudum. E, dediğim gibi ilk iki cildi çok güzeldi. Üçüncü cildi benim hiç hoşuma gitmedi. Dördüncü cildi zoraki okudum. Ama şöyle eni okumak isteyen, özellikle e, Böyle köy hayatını seven, onlarla ilgili böyle naif, güzel e, hikayeler okumak isteyen insanlar için tavsiye ediyorum. Mutlaka okuyun. Dediğim gibi ben dördüncü ciltten sonra cilt e, seriye devam etmedim. E, eğer merak ederseniz e, sizler alıp okuyabilirsiniz tabii ki. Sonra e, şimdi biraz karıştı işler burada biraz. E, şöyle yapayım size. Benim bu sene şu e, iki bin yirmi birde okuduğum enlemi sorarsanız eğer, Stephen King'ler var, Ahmet Ümit'ler var. Onları zaten çok seviyorum. O yazarları da çok seviyorum. Onlardan ne okusam hoşuma gidiyor. Ama iki tane kitaptan bahsetmek istiyorum size. Birisi Kırmızı Pazartesi, diğeri de Kirpinin Zarafeti. Bu iki kitap bence iki bin yirmi birde benim okuduğum en iyi iki kitaptı. O kadar güzellerdi ki. Kırmızı Pazartesi e, acayip benim hoşuma gitti. Yani seveni de var, sevmeyeni de var, e, yazarı da sevenler var, sevmeyenler var ama ben çok sevdim. Çok güzel bir kitaptı. Mutlaka eğer okumadıysanız tavsiye ediyorum. Mutlaka ama mutlaka ok- okuyun. Diğeri de Kirpinin Zarafeti. Bence bu dediğim gibi iki bin yirmi bir yılında okuduğum en güzel kitap Kirpinin Zarafeti olabilir. Benim kalbime çok hitap etti. Ben felsefeden uzak bir insanım ama bu kitapta felsefeyi şöyle ince ince size böyle nakşediyorlar. İnce ince o felsefenin içinde kendinizi buluyorsunuz ve bir anda e, çok farklı bakıyorsunuz olaylara. Kitap çok güzeldi. Sonu çok hüsra, hüzünlüydü. E, ama iyi ki de e, iki bin yirmi bir yılında okumuşum dediğim kitapların en başında Kirpinin Zarafeti geliyor. Sonra Agatha Christie'nin okudum. Beni takip edenleriniz biliyordur. Ben polisiye kitapları çok seviyorum. E, on Küçük Zenci'yi okudum ve e, Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Doğu Ekspresi'nde Cinayet'le ilgili bir sonraki videoda detaylı bilgi vereceğim. E, son okuduklarımla ilgili e, bir video çekeceğim. O zaman bilgi vereceğim. Agatha Christie hakkında zaten söylenecek bir şey yok biliyorsunuz. Dediğim, her zaman söylediğim gibi cinayet romanlarının kraliçesi kendisi. Muhteşem, ters köşe, asla katilin kim olduğunu bulamıyorsunuz, bilemiyorsunuz. Ee, çok çok e, polisiye sevenlerin çok şiddetle sevdiği, e, çok şiddetle e, takip ettiği bir yazar kendisi zaten. Polisiye sevenlerin hepsi biliyordur. Mutlaka bence okuyun derim. E, diğeri bu sene e, tanıştığım bir yazardı. Sevda Sarıkaya, Ya Evde Yoksam. Bir Alzheimer hikayesini anlatıyordu. E, Alzheimer'ı yaşamış olanlar e, e, bilirler, çok zor bir süreç. Burada da öyle bir süreci anlatıyor. E, güzeldi, beğendim. Biraz e, yazım şekli, stili benim çok hoşuma gitmedi. Yani şöyle çok hoşuma gitti. Çok basit cümleler, çok e, sağ, şey, yani nasıl diyeyim, ortaokulda, lisede yaptığımız böyle kompozisyonlardaki gibi cümlelerde açıkçası o yüzden yani kitabın konusunu sevdim ama yazım şeklini çok hoşuma gitmedi. O yüzden e, hani çok illa alın diye tavsiye edebileceğim bir kitap değil.
Sonra bu sene içinde Harlan, Harlan Coben, öyle mi okunuyor bilmiyorum. Saniyeler Kala ve Sığınak'la tanıştım. Kendisi de bir polisiye yazar. Ee, ama ben açıkça söylemek gerekirse yazarın kalemini hiç sevmedim. Çok fanatiği var biliyorum. Ee, çok sevenleri var. Bir sürü de seri yazmış kendisi ama ben çok zevk, zevkle okuduğumu okumadım yani. Ee, hatta Saniyeler Kala'yı önce almıştım ama Sığınak ilk kitapmış. Önce Sığınak'ı aldım. Ee, şey ikinci kez e, Saniyeler Kala'da baktım ki önden bir kitap okumam gerekiyormuş. O yüzden hemen gittim Sığınağı aldım. Önce Sığınağı okudum. Arkasından Saniyeler Kala'yı okudum. Ama maalesef e, sevmedim. Hatta bir şey itiraf etmem gerekirse yazarın kitapları e, Netflix'te birçok dizide e, dizileştirilmiş, esinlenilmiş dizileri de sevmiyorum. Yani itiraf ediyorum, dizilerini de beğenmiyorum. Hatta şu anda bir Orman diye bir diziyi <laughs> seyrediyorum. O da çok zor. Yani bilmiyorum. Ne bileyim, biz birbirimize hitap etmedik galiba. Arkasından e, Sessiz Hasta'yı okudum bu sene. Sessiz Hasta aslında e, insanlar tarafından çok çok sevilen bir kitap. Yani bir sürü bu sene içinde gördüm e, çok sevildiğini, insanların çok severek okuduklarını ama e, daha önce de bir video çekmiştim. Biz Sessiz Hasta'yla kötü bir dönemde karşılaştık. O yüzden elimde kitap resmen süründü. Ama eğer siz e, böyle psikolojik gerilim kitaplarını seviyorsanız bence Sessiz Hasta'yı okuyabilirsiniz. E, tam bir ters köşe kitap. Sonu muhteşem bitiyor gerçekten. Ben e, açıkçası söylemek gerekirse doğru zamanda karşılaşsaydık birbirimizle ilgili daha güzel şeyler düşünebilirdik diye düşünüyorum. O yüzden eğer psiko, e, psikolojik gerilim kitaplarını seviyorsanız mutlaka Sessiz Hasta'yı okuyabilirsiniz. Sonra Stephen King'ler okudum. Biliyorsunuz Stephen King'i her seferinde söylüyorum. Ee, bir Çöküşün Öyküsü, Bir Kadının Hayatından yirmi dört Saat, Amok Koşucusu ki özellikle Amok Koşucusu'nu çok sevdim. Mecburiyet. Bu sene okuduklarım e, kitaplar arasındaydı. Ben Stephen King, e, şey Stephen King diyorum, e, Stefan Zweig'ları e, şeye göre okuyorum. Böyle yoğun kitapların arasında ya da işte çok canım uzun kitaplar okumak istemediği zaman okuyorum. Mutlaka Stephen King, e, aa neden Stephen King benim <laughs> anlıyor? E, dün akşam bir filmini seyrettim herhalde, oradan aklımda kaldı. E, Stefan Zweig'ı okumak istiyorsanız, e, şey iste, okumadıysanız henüz, kafam iyice karıştı. Okumak isterseniz lütfen e, Amok Koşucusu'yla başlayın. Ben Amok Koşucusu'nu çok çok beğendim. Çok güzel bir kitaptı. E, Bir tane de e, Lyon'da Düğün de varmış burada. Onu söyleyeyim. Lyon'da Düğün üç tane hikayeden oluşan bir kitaptı. E, aslında hem kısa çok e, böyle vurucu hikayelerdi. Ben e, sevdim. Onu da değerlendirebilirsiniz. Sonra bu sene içinde Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesini okudum. Kitap filmini seyretmiştim. Film çok güzeldi. Ama ilk defa burada e, daha önceki videoda da itiraf etmiştim. İlk defa bir e, film için kitabı e, filminden daha vasatlı diye yorum yaptım. Gerçekten filmi olağanüstü, Brad Pitt muhteşem oynamıştı.
Biraz hızlı konuşuyorum değil mi? Hemen şimdi arkadaşlar alta yazarlar çok hızlı konuşuyorsun diye. Ama hepsini yetiştirmek aynı zamanda da sizleri sıkmamak istediğim için böyle hızlı konuşuyorum. Artık kusura bakmayın. Ee, diğer bir okuduğumda Franz Kafka'dan Dönüşüm. Franz Kafka'yı ilk defa, yani bu da benim ayıbım olsun. Franz Kafka'dan ilk defa bir kitap okudum. Dönüşüm. Acayip bir kitaptı. Böyle bir beyin fırtınası, bir değişik bir şey yani. Böyle insan bir, bir kahramanımız işte bir sabah uyanıyor ve kendini böcek olarak görüyor. Değişik bir kitaptı. Ee, sevdim mi? Çok Franz Kafka ile barışamadım gibi geldi bana ama e, mutlaka herkesin dar ağacında olması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, okudum. E, ah ah dedim, işte dediğim gibi siz lütfen e, dönüp şöyle bir iki bin yirmi birin başında e, bu sene okunacaklar bölümüne bakın. Aman Allah'ım ne havalar ne havalar. E, her hafta şey her ay bir tane Stephen King mutlaka okuyacağım. Ne oldu? Okuyamadım. İşte. Yani kul kurarmış, e, yaratıcı gülermiş hesabı oldu benimki de. Bu sene maalesef bu hiçbir e, kitaplarla ilgili özellikle hiçbir hedefime çok fazla ulaşamadım. Stephen King'den sadece Medium e, ve Doktor Uyku'yu okuyabildim. Başka var mıydı? Bakıyorum şurada. Yok. Evet. Doktor Uyku ve Medium'u okudum. İkisi de çok güzel. E, Doktor Uyku'nun e, Netflix'te filmi de var. Mutlaka seyredin ama ilk önce e, Medium'un e, Cinnet ismi altında filmi çekilmişti. Eğer izlemediyseniz önce onu izleyin. Ondan sonra arkasından da Doktor Uyku'yu izleyin. Gerçekten efsane kitap, e, kitap kadar güzel olmuş filmlerde. Ben çok beğendim. Ee, dediğim gibi Stephen King'ler de bu şekilde bu sene okuyabildim. Ve nasıl yapsam şöyle mi? Şöyle yaps-, yapayım. Şöyle. Ve Ahmet Ümit'leri okudum. Ahmet Ümit'ten de Aşkımız Eski Bir Roman ve Sultanı Öldürmek e, kitaplarını okuyabildim bu sene. Ahmet Ümit hakkında yani artık sıkmayayım hiçbirinizi. Söylenecek hiçbir kelimem yok. Bayılıyorum kendisinin yazım şekline, kalemine. Her e, fil, şey, kitabında da Başkomiser Nevzat'la tanış, e, karşılaşmaktan dolayı çok mutlu oluyorum. E, eğer henüz Ahmet Ümit'le karşılaşmadıysanız ve polisiye e, kitapları beğeniyorsanız lütfen okuyun diyorum. Ve e, bu sene e, e, tanıştığım yeni bir yazardan bahsetmek istiyorum. Kendisi polisiye yazarmış. Mario Mazzanti. altı tane kitabını almıştım ama işte dediğim gibi olmadı. E, arzu, gönül isterdi ki altı tane kitabın altısında okumuş ve şu anda sizinle bunlar hakkında konuşuyor olmak isterdim ama maalesef olmadı. Tek ilk kitabından başladım. Şahmat. Gerçekten yazarın e, yazım şekli de e, kalemi de çok güzelmiş. Çok güzel bir polisiye kitaptı. Bunun e, yorumunu e, bir sonraki videoda son okuduklarımda paylaşacağım sizlerle.
Ee, üç tane, pardon dört tane Debbie Macomber'in kitabını okudum bu sene. Bu sene en çok demek ki bu yazardan okuyabilmişim. E, kafayı dağıtmalık, tam güzel. Bir tanesi Kar Tanelerinin Bir Bildiği Var. Diğeri e, Bir Kış Rüyası, Yıldızlı Gece ve Melekler Korusun. E, dördü de birbirinden güzeldi ama özellikle e, bu seneki en favori e, Debbie Macomber kitabım benim için Kar Tanelerinin Bir Bildiği vardı. Çok güzeldi, çok komikti. E, resmen e, romantik komedi e, filmi izler gibi kitabı okudum. Hatta bazı yerlerinde kahkaha atar duruma geldim. Eğer henüz okumadıysanız, yazarı da seviyorsanız, naif kitaplar okumayı seviyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Şunu da şöyle koyayım sizin için. Buradan isimlere devam edersiniz, bakarsınız. Ve son kitaplarım bu sene. E, bunları dediğim gibi bir sonraki videoda detaylı anlatacağım. Bunlar çünkü son okuduklarım. İki tane e, Instagram vasıtasıyla e, ad, e, açıklama kısmında Instagram adresimi göreceksiniz arkadaşlar. Eğer oradan bana ulaşırsanız daha anlık bildirimler oradan paylaşıyorum. Instagram ailemden e, bana beni benimle tanışıp beni bulan iki tane yazarla tanıştım bu sene. Onların e, bana imzalı kitapları geldi ve onları okudum. Bir sonraki videoda dediğim gibi onların hakkında e, kitapların e, neler hissettiğiyle ilgili e, bir yorum videosu çekeceğim. Yazarlarım e, bana imzalı, e, adıma imzalı güzel kitaplar gönderdiler. Ben e, adıma imzalanmış kitaplara bayılıyorum, çok seviyorum. E, kendimi çok özel hissediyorum. Düşünsenize bir kitabı e, yazmış, onu bizim beğenimize sunmuş bir kişi benim için o kitabı imzalamış, onun kendi eserini imzalamış. Çok benim hoşuma gidiyor. Ve sağ olsunlar iki tane e, yeni yazardan, yeni kitaplardan okuma fırsatı buldum bu sene. E, bir diğer okuduğum kitap da e, Eyüphan Erkul'un Cahide isimli kitabıydı. Bunu da dediğim gibi bir sonraki videoda ayrıntılı anlatacağım sizler için. E, Cahide Sonku e, Cumhuriyet'in ilk tiyatro oyuncularından, ilk e, film aktrislerinden kendisi ve zor, çalkantılı, fırtınalı bir aşk hayatı, fırtınalı bir e, sanat hayatı yaşamış bir e, karakter ve bunu onun e, belgesel tadında bir kitabı bu kitap. Asla e, bir belgesel gibi, gibi dediğim zaman böyle çok bilimsel falan bir kitap diye düşünmeyin, bildiğiniz roman ama çok güzel şeyler. Yakın tarihe çok ışık tutacak. Yakın tarihte bir sürü ismini bildiğiniz kişilerin orada e, karakter olarak görmek benim için çok güzeldi. Eğer e, siz de okumak isterseniz, Cahide Sonku'yla tanışmak isterseniz bence bu kitapla tanışabilirsiniz. Diğer okuduğum bir kitapta otuz günde on yıl, e, Profesör Doktor Yavuz E, Yörükoğlu'nun kitabı. Burada da <laughs> benim gibi kilo problemi olan insanların e, sürekli böyle diyetlere sarmasıyla e, şu son zamanlarda çok popüler olan, son zamanlarda değil, bayağı bir zamanda popüler olan aralıklı orucu anlatıldığı bir kitaptı. E, ben açıkçası aralıklı orucu birçok insandan, birçok şey, e, kişiden duydum. Ama bilimsel olarak bir profesörün ağzından aralıklı orucun nasıl, ne demek olduğunu, nasıl e, bir bilimsel bir yapıya oturtturulduğunu, temele oturtturulduğunu öğrenmek için bu kitabı aldım. Bu kitapla ilgili size ayrıntılı bir video çekeceğim. Aralıklı orucu sizler için anladığım kadarıyla, yani kitapta bahsedildiği kadarıyla, bahs-, kitaptaki e, profesörün bahsettiği kadarıyla oradan e, çıkarımlarımı sizlerle paylaşmak için ayrıca ayrıntılı bir video çekeceğim. O zaman e, orada bu kitaptan daha çok bahsedeceğiz. Evet, benim dediğim gibi e, sıkıntılı bir süreç geçirdiğim, yani sıkıntılı bir süreç demeyeyim, Allah daha beterinden saklasın. En azından e, kayıplarımız yok. Yani sevdiklerimiz yanımızda ama zor bir seneydi. Hepimiz için zor olduğunu düşünüyorum iki bin yirmi bir yılının. Ee, bu hastalıklardan dolayı, maddi sıkıntılardan dolayı herkesin çok bunaldığının farkındayım. Hepimiz için zor bir sene olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi iki bin yirmi iki ile ilgili hiçbir beklentim yok. Nasıl istiyorsa gelsin, artık yapılacak hiçbir şey yok. Bekle, belki beklentim olmazsa ee, başıma gelecek güzel şeyleri daha net görürüm, daha iyi görürüm diye düşünüyorum. Ee, sizlerle iki bin yirmi bir yılında okuduğum kitapları bu şekilde paylaşmak istedim. Ee, içlerinde okuduklarınız varsa sizin hissettiklerinizi yorumlarda okumaktan çok mutluluk duyarım. Eğer okumadıysanız e, benim e, tavsiyem ya da işte paylaşımım sayesinde okuyacaksanız onlarla da ilgili fikirlerinizi okumaktan çok mutluluk duyarım. Ee, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız, e, beğen butonuna basarsanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.